Mila? Bakıma gideceksin annem. Yok yok, oradan kaçma kaçma. Hayır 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 hayır. Hayır, oradan kaçamazsın Mila. Korkma aşkım, bir şey yaptırmayacağım. Saç bakım yaptıracağım. Tırnak bakımı yaptıracağım. Hiç oralara gitme. Hiç oralara gitme. <laughs> Gel. Gel gel. Kaçmak yok. Mila kaçmak yok annem. Evet yok annem, kaçmak yok. Hiç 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 köşelere sinme Mila. Evet, kaçmak yok annem. <laughs> Evet, Mila Hanım'ı çantamıza koyduk. Ne oldu Mila? Ne oldu? Gideceğiz annem. Bir bak. Bir anneye bak. Tospik. Kabına da sığmıyor. Hadi bakalım.
Evet, son rötuşunu yapıyoruz. Bitti.
Biraz uzun, biraz yüzünüz gözüküyor ama. Evet, kızımın sonki hali. Çok güzelsin Mila. Çok tatlı oldun. Arkadaşların emeğine sağlık, ellerine sağlık. Mila bakar mısın? Mila. Milacığım. Kuzum. Evet, anne kuzum. Evet.
Otur bakalım, otur otur.
Çok tatlı olmuşsun Mila. Çok güzelsin.